Kanalımda bugün sizlerle pratik, lezzetli ve sağlıklı muzlu yoğurtlu atıştırmalık tarifim var. Üstelik rafine şeker kullanmadan gerekli olan malzemeler karşınızda olup açıklamalar kısmında her aşaması yazmaktadır. Yapmanız gereken şey çok basit. Bir robot içerisinde kırmızı meyveler, yoğurt ve balı alıp bızlatıyoruz. Pürüzsüz kıvam alana kadar. Ardından bir tabağa döküyoruz. Muzumuzu dilimliyoruz ve her bir muz dilimini bu yoğurtlu karışıma batırıp yağlı kağıt serdiğimiz tepsi üzerine diziyoruz. Her birinin üzerine Hindistan cevizi tozu serpiyoruz ve on beş yirmi dakika kadar buzluğa koyuyoruz. Bu şekilde donmasını sağlıyoruz. Ardından afiyetle tüketebilirsiniz tatlı krizlerinizde. Benim kızım bunu dondurma niyetine tüketiyor. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.